Canlar, ben geldim. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şu ekranı düzeltelim. Bana enerji veriyorsunuz, enerjimi yükseltiyorsunuz. Böyle okuyorum, arada beğeniyorum. Beğenemediklerim varsa kesin görmediklerimdir. Kusura bakmayın şimdiden. Özel açılım isteyenler Instagram linkinden randevu alabilirsiniz. Ayrıca e, şimdi bugünümüzün açılımı kal geldi bana yalnız, farkındaysanız. Ne diyoruz? Haber gelmiyor yardan, belli beni sevmiyor artık. Hadi bakalım, haber alamayanlar bu açılım size. İletişimi olmayanlar, iletişimsiz olanlar, aklınızdaki kişilerin bugünkü ciğerini bir sökelim mi, içlerine bir bakalım mı? Haber alamayanlar, ben size onlardan haber getirmeye geldim. Hadi bakalım. Sen benim arkadaşıma tam olarak ne hissediyorsun? Bir iletişimin olacak mı? Ee, ve ruh hali nasıl? Hadi bakalım arkadaşlar. Boğazlarım hala. Benim boğazlarım hiç iyileşmiyor malum. Sürekli bakım yaptığım için özel açılım çok olduğu zamanlar canlarım. Bir de kış ayındayız malum. Anında kısılıveriyor benim sesim. Zaten nodüllü bir ses olduğu için. Hadi bakalım. Tarotlarımızı da karalım. Bunları ters düz edelim bir. Hı? Bakalım. Haber alamayanlar, iletişimi olmayanlar. Bu açılım sizlere. Canlarım benim. Ups. Oo, kader çarkı. İki tane. Hop hop. Kılıç Prensi. Hmm. Diyor ki, bakma senden vazgeçmiş göründüğüme. Ben seni acayip kıskanıyorum şu dönemlerde. Kendimi bir hiç gibi hissediyorum. Hala sana karşı niyetlerim var ama ailem beni kontrol ediyor. Bu kadar olur bakın. Onun ağzından anlatacağım bugün, öyle içimden geldi. Aile ve kontrol, gördünüz mü? Ailem beni kontrol altına almaya çalışıyor ve aldı. Aramıza engeller koydu. Ve bu yüzden sana hiçbir şekilde haber gönderemedim. Halbuki seninle mutlu olmak istiyordum ki mutluydum da. Senin gururunu incittim. Sana karşı çok dengesiz davrandım. Kibirli davrandım. Umarsızca tavırlar sergiledim. Ve ben eğlenceye aşırı düşkün bir insan.
Hem eğlenceye çok düşkünüm, hem uyanık, hem konuşken, konuşken, <laughs> konuşkan, hem meraklı bir insanım. Ayrıca biliyorum ki kader bize bir şans verecek ki biz seninle tekrar bir araya geleceğiz diyor arkadaşlar. Kader çarkını kenara ayırıyorum. Peki. Kumar. Benim bazı bağımlılıklarım var. Hem eğlenceye düşkünüm, hem kumar bağımlılıklarım var. Ee, ve kendi işimle alakalı durumları kötüye kullandım. Mevkimi, pozisyonumu kötüye kullandım. Ya da kazandığım paraları kötüye kullandım. Bu yüzden de şu anda kendimi farklı bir sektörde yer edinmeye çalışıyorum ya da iş bakıyorum diyor olabilir. Bakın bazıları. Oo güneş, daha ne olsun ya. Şimdi ben ne kadar suistimal etsem de seni, ne kadar sana kibirli davransam da, ne kadar bağımlılıklarım olsa da, ne kadar eğlenceye düşkün olsam da ben seninle ilgili bir başarı yakalamak istiyorum. Yeniden doğalım istiyorum. Bakın iletişim var mı diye sormadan kendi isteklerini söylüyor olacak mı ki bence olacak. Kader çarkı ve güneş yattı arkadaşlar. <gasps> Kupa kraliçesi. Diyor ki hala e, hala sana duygularım çok yoğun. Arkadaşlar burada duyguları çok yoğun bir insan var. Şimdi şöyle söyleyeyim. İletişimsiz olanlar. İki tane daha bir dakika. Oo. Şimdi burada ne demişti? Bu üçüncü kişi, üçüncü durum arkadaşlar illaki başka bir kadın ya da adam olmayabilir. Aile kontrol ediyor demişti ya ailem beni. Şimdi aile sizi istemediyse bunu uyanlar alsın. Aklınızdaki kişiler pat diye sizin hayatınızdan çıkmış olabilir. Baskıcı bir aile olabilir ya da gelenekçi böyle. Hani kontrol etmeyi seven böyle tipler olur ya. Hani o benim seçtiğimle evleneceksin ya da benim seçtiğimle devam edeceksin <laughs> diyen tipler. Öyle bir şey olsa bile bakın istedikleri kadar uğraşsınlar. Şu anda tamam kendileri zannediyor ki kontrol altına aldık. Evet, aranızda bir aile engeli var arkadaşlar. Bu net yani çıktı şu anda. Ama çok enteresan, kader çarkı ve güneş kartımızda diyor ki ve aklınızdaki kişiler de diyor ki ne olursa olsun ben sana o adımı atarım. Ben seninle yaşamam gereken şeyleri daha yaşayamadım. Güzel anılar biriktirmek istiyorum. Evet biraz narsist, bencil olabilirim. Ne güzel itiraf ettin tatlım ya, sağ ol yani. Biz bilmiyorduk zaten senin öyle olduğunu. Tay. Allah'ım ya Rabbi, bunların vuracaksın ağzına kürekle böyle çat diye bir kendine gelsin. Beyin bıngıldağı oynasın. <laughs> Beyninin bıngıldağı oynadıktan sonra belki kendine gelir. Hem diyor ki Allah'ım. Hem diyor ki ben diyor seninle güzel anılar biriktirmek istiyorum. Sana duygularım var. Hatta sana aşığım diyor ya. Destenin en duygusal kartları geldi yani. Ve kader çarkı ve güneş daha ne olsun arkadaşlar. Bu arada bir buluşmanız olabilir birçoğunuzun. Bakın çok aniden. İletişimi kestiyse burası. Aniden de iletişimle gelecek olabilir size. Çünkü dayanamayacak, sizi çok özlüyor burası. Yani bu üçüncü durum, üçüncü kişi engeli her ne olursa olsun herkes uyanı alsın. Sizi engel, yani ona engel teşkil etmiyor, sizi bilemem. Bakın onun duygularını engel teşkil etmiyor yani. Bu kadar da yüzsüz ha burası. Yine de bunun bıngıldağı bir oynasın kafasına, bunun bir kürekle vurun da bir böyle bir beyin hücreleri yerine gelsin. Madem sen benim arkadaşımın anılarını biriktirmek istiyorsun, ne diyor o zaman ailenin kontrolü altında tutmasına izin veriyorsun ya da üçüncü bir kişi varsa da yok et o zaman, değil mi arkadaşlar? Bak benimki de cevap verdi, havlıyor. <laughs> Üçüncü kişiyi yok et dedim, benimki havlamaya başladı. Demek ki üçüncü kişi varsa da havlıyor, bu aile faktörü de olabilir. <laughs> Hadi bakalım. Aa var. Değnek kralı. Aa, kılıç şövalyesi. Şimdi bakın bu üçüncü kişiler aile olmayabilir. Bir tek arkadaş çevresi arkadaşlar. Buranın arkadaş çevresi biraz kirli bir, maalesef kirli bir çevre olabilir. Net nokta net bakın. Şimdi arkadaş çevresi e, e, zaten eğlenceye düşkün ve kumarbaz birini attı bakın. İçmeyi, eğlenmeyi seven bir karakterimiz olabilir burada. Herkes uyanı alsın ama kumar kesin var yani. Bağımlılıkları var yani buranın, böyle söyleyeyim artık anladınız siz. Ve bu bağımlılıklarını e, bağımlılıklarını sürükleyen bir arkadaş grubu var. Biri ondan yaşça hafif büyük olabilir. Diğeri bir tık daha böyle onunla yaşıt ya da toy olabilir. Ama bunlar çok kötü yerlere sürüklüyor bu aklınızdaki kişiler. Zaten bakın bu ayrılığın sebeplerinden en çok da bir tanesi bu çevresi olabilir ve aile olabilir. Yani iki tane engelle karşılaşmış olabilirsiniz. Bakın üçüncü, üçüncü, üçlü durum dediğim zaman bunu hemen direkt sevgili ya da başka bir eş olarak almayın, olur mu? Çünkü aile ve arkadaş çevresi engelli de işin içine giriyor. Ve onu sürüklemeye devam ediyor olabilirler. Yani size gel arkadaşlar, birçoğunuz adım alacak bakın. Bunu söyleyeyim. Yalnız bu arkadaştan evde oturup beyefendi olmasını <laughs> beklemeyin. Bunun yani kafasına kürekle vurursanız dediğim gibi o bıngıldağı böyle bir sallanır, belki yerine gelir ama sanmıyorum. Bu arkadaş grubundan kurtulması gerekiyor arkadaşlar onun. Yoksa o eğlenceye düşkünlük, o kumar muhabbetleri, o bağımlılıklar devam edecek. Yani size gelse de sizi tatmin etmeyebilir bu geliş. Çünkü bu arkadaşımızın bağımlılıkları var. Peki duygu kartlarından alacağım üç tane, merak ettim.
İçine kapanmış bu aralar. İçmiyor galiba. <laughs> Yalnızım diyor. Ha, arkadaşlar adım atacakken ertelemiş iki tane daha dengeli. Oo, aşk aşk arkadaşlar burası size. Yalnız ne yardan geçerim ne serden aşığı, bakın burası. Evet bak kediler de dışarıdan miyavladı. Ha benimki de havladı. Doğru söylüyorum. Demek ki ha beni onaylıyorlar bak. Bak. <laughs> Şimdi burası ne yerden geçer ne serden dediğim gibi. Sizi sever ama eğlenceye düşkünlüğü ve kumarı mumarı hangi bağımlılığı varsa zor kurtulur arkadaşlar. Bu yüzden de bakın bağımlılıkları yüzünden sizi ertelemiş. Şu an içine dönmüş yalnız ama bağışlanmak istiyor. Gördünüz mü? İçten içe sizin onu bağışlamanızı istiyor. Güzel, güzel geldi bu açılım ama işte bu arkadaşın arkadaş çevresinden kurtulması gerekiyor. Ya da ailesinin baskısından. İkisi bir arada yani, öyle söyleyeyim. Peki ne der? Benim arkadaşıma ne dersin? Sevgiyi sadece sende buldum diyor. Benim hayalimsin diyor. Kesinlikle bakın tek istediğim sensin. Ya daha ne olsun ya, aşk tek istediğim sensin. Kader çarkı, güneş. Vallahi çok güzel bir açılımdı arkadaşlar. Peki evren benim canlarıma ne der? Şöyle alttan bir kağıt. Kağıt dedim ya, kart. Aşkı görünce kafam kaydı. Kafam kaydı ne demekse. Aa, evren ne diyor? Kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklayın diyor. Arkadaşlar kalıplarınızdan çıkın demek istiyor bakın burada. İçinizden nasıl geliyorsa öyle olun. Kalıplardan çıkın. Kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklayın. Aldık, kabul ettik. Çok güzel geldi. Melekleriniz de diyor. Ruhun penceresi bu kadar olur ya. Ne dedi? Kim olduğunuzdan çok nasıl hissettiğinize bakın dedik değil mi? Burada gücünüze odaklanın dedi. Burada ne diyor? Ruh penceresi. Ruhani farkındalık, kendini keşfetme. Canlarım kendinizi keşfedin. Belki de sizin bulunduğunuz ortam siz kabınıza sığamıyor olabilirsiniz. Potansiyeliniz çok daha yüksek olabilir lütfen. <coughs> Bilgeliği biraz meditasyon yapabilirsiniz. Kendinizi dinlendirebilirsiniz. Keşfedin içinizi ve özünüze dönün. Canlarım benim, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.